Allah için dik durabilmeyi bilmemiz lazım. Resul-i Ekrem nasıl yürüdüyse sallallahu aleyhi ve sellem öyle yolda yürümek lazım ki Allah hep bizimle olsun Celle Celaluhu. Kalbimizden hoşnutluk hiç gitmesin. Kurratu ayni fi salah diye buyurdu. Namaz kılarak sevinelim ya. Peygamber Zişan'ın şu harika kalbine bakın. Mutluluğu bu, namaz kılmak benim gözümün sevinci diyor. Göz sevinci demek yani kalbi deli gibi mutlu eden iş. Öyle mutluluk ki gözden fışkırıyor yani. Benim bu türlü mutlu oluşum ve sevinişim namaz ile oluyor diyor Resul-i Ekrem. Zikrimiz, fikrimiz, namazımız böyle olduğu zaman işte içimizde tükenmek bilmeyen bir hoşnutluk olur ki o Allah katındandır. Kök salar bizde. O zaman ne gibi sıkıntılar önümüze gelse de bizi sallayamaz. Rahatsız edemez. Bir namaza dururum der. O kadar. Ne kadar büyük sıkıntı olursa hani Hazreti Fahri Cihan'ın Hazreti Bilal'e buyurduğu gibi erihna ya Bilal. Devlet işlerini konuştu konuştu Resul-i Ekrem. Sıkıldı artık dünyanın işlerinden. Erihna ya Bilal. Rahatlat bizi Bilal. Rahatlat. Ne yapacak? Ezan okuyacak, namaz kılacağız. Rahatlama böyle. İmanı tam olan insan. Böyle olmamız lazım hepimiz yani.